Değerli dostlar, bir kez daha selamünaleyküm. Bunu bugün malumunuz olduğu gibi değiştirmiştim sistemi. Sadece şu alternatörle şu motoru bağlamıştım. Fakat devrinde randıman alamadığım için tekrar şu arkadaki çiftli bisiklet tekeri kasnaklarını yeniden taktım arkadaşlar. Şimdi buradan motoru çalıştırıp içeriden D C voltajımı ölçeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Sigortalarımı açmamışım arkadaşlar.
Saat on dokuz otuz.
Sigortalarımı açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradan devir düğümlerimden ne kadar açarsam o kadar burası hızlı dönüş yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi içeriden gidip ölçeceğim arkadaşlar. Hatta son ayarını alayım. Ancak bir saniye. Evet değerli dostlar, bir saniye dedim. Araya ezan girdi. Ezan seslerini almasın diye bekledim. Bir de şu motorun şu ucundaki takılı olan somunu e, dişler yalama yapmış arkadaşlar. Somun düşüyordu. Onu geçici olarak şu şekilde bir bezle bağlantı yaptım. Şimdi çalıştırıp gideceğim. D C voltaj olaraktan kaç volt verdiğine bakacağız arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştırıyorum değerli dostlar. Bakınız. Şurada da yirmi dört volt yirmi bir wattlık bir de ampul yanıyor arkadaşlar. Şimdi bunu devrini hızlandırıyorum. Son devre getiriyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda en son devirde bakalım bize D C voltaj olarak kaç volt veriyor onu görelim. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kırk üç nokta kırk iki nokta yedi kırk üç arası bir voltaj alıyoruz. Bu da akşamları elektrik voltajı düştüğünden şu anda güneş panelinde çalışıyor arkadaşlar. Bu daha da yukarıya çıkacaktır Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bakınız burada düşüyor voltaj. Niye düşüyor? Çünkü hem bayağı bir on on buçuk metre kadar mesafe var. Kablolarla uzattım getirdim. Kurulum dışarıda. Şu anda ben içerideyim. İnvertörün yanındayım arkadaşlar. Yani akülerin yanındayım. Şurada akülerimi de görün. Bakın şunlar. Böyle şu üsttekiler. Arkadaşlar dört dört sekiz adet iki yüz amperlik aküm var arkadaşlar. dört seri dört seri iki ayrı paralel bağlantı yaptım. Bu arada kondansatörü patlattı arkadaşlar. Kondansatör bağlıydı. Kondansatörü patlattı.
Onun voltajını tekrar bakacağız. Neyse gideyim motoru kapatayım arkadaşlar bir zarar görmeden. Diyotta bir anormallik var demek ki. Eyvah. Neymiş bu? Vay vay vay. Evet, kondansatör patlamış. Hemen bunu ne yapalım? Ölçü aletimizden alalım. Motoru da kapatalım gidelim de. Sakata gelmeyelim. Evet. Fazla voltaj geldi herhalde ki. Arkadaşlar altmış üç mikrofarad ee, kaç volttu? Ee, yüz volt olabilir. Neyse bir bakayım öyle söyleyeyim. Arkadaşlar voltajı zayıf gelmiş. Ben altmış üç mikrofarad dedim ama altmış üç voltmuş. iki bin iki yüz mikrofaradmış. altmış üç volt olduğu için dayanmadı arkadaşlar. Demek ki daha yüksek voltajlı bir kondansatör kullanmam gerekiyormuş buraya. Voltaj fazla geldi herhalde ki ondan kondansatörü patlattı. Önemli değil, canımız sağ olsun. Yeni bir sipariş verdim arkadaşlar. Ee, şu görmüş olduğunuz, şöyle nasıl tarif edeyim, Ziya Usta'nın yapmış olduğu şu iki ayrı köprü diyottan yapmış olduğu bu diyotları değiştireceğim arkadaşlar. Ee, masa tipi köprü diyot siparişi verdim. üç fazlı. Allah nasip ederse onu kullanacağım arkadaşlar. Ee, ona uygun da dediğim gibi altmış üç volt yerine yüz volt, bin volt gibi bir tane kondansatör kullanmalıyım buraya. Voltaj fazla geldiğinden kondansatör dayanmadı arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Evet, aynı gün önce bir motor, bir alternatör çalıştırdım. Tam voltajı alamadığım için tekrar devrini yükseltmek için eski sisteme dönüş yaptım arkadaşlar. Eski sistemde de tam voltajını aldım derken dediğim gibi kondansatör patladı. Bu videom da burada sona erdi arkadaşlar. İyi seyirler herkese.